İşlemlerin hazine hesapları üzerinden Merkez Bankası tarafından yapıldığını belirtti. Hiç kimseyi yolsuzlukla suçlayamazsınız dedi.
İşlemler de tamamıyla yasaldır. Herhangi bir şekilde yasalara aykırı bir durum söz konusu değildir. Hazine hesapları üzerinden döviz alım ve satım işlemi Merkez Bankası tarafından gerçekleştirildi.
Hazine Müsteşarlığı'yla iki bin on yedi yılında yapılan protokole değindi. Merkez Bankası olağanüstü bir durumda doğrudan işlem yapabilir dedi. Benzer işlemler yapan ülkeler olduğunu söyledi.
Merkez Bankası'nın muhabir bir banka aracılığıyla, ki bu bir kamu bankası, muhabir bir banka aracılığıyla e, bu alım ve satım işlemlerinin elektronik işlem platformlarında gerçekleştirildiğini görüyoruz. Piyasa yapıcı yerli ve yabancı bankalar bu platformda yer alıyorlar. Yani bu platformda herhangi bir şahıs yok. Taraflar birbirlerini bilmiyorlar.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan N T V'de Merkez Bankası'nın rezerv tartışmalarına yönelik konuştu. Yöntem eleştirilebilir ama yolsuzluk ithamları doğru bir yaklaşım değil dedi.
Bunu siz konuşabilirsiniz ama hiç kimseyi burada yolsuzlukla kesinlikle suçlayamazsınız. Siyasi malzeme olarak kullanılmasının önüne geçilmesi hem de bilgi kirliliğinin ortadan kaldırılması açısından ben açıkçası e, e, bu verilerin yayımlanmasında fayda görüyorum. Tabii ki takdir e, Merkez Bankası'nın.
Elvan, ilk çeyrekte yüzde beş büyüme bekliyoruz dedi. İkinci çeyrekte baz etkisiyle çift haneli büyüme görülebileceğini söyledi. Bakan Elvan, salgınla mücadelede kırk altı milyar lira ilave tedbirin söz konusu olduğunu belirtti. Enflasyonla mücadelenin ise kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.